Antik Mısır'ın efsanevi dünyasında ölüm sadece bir son değil, ebedi bir yolculuğun başlangıcıydı. Bu yolculukta ruhların rehberi ve koruyucusu Anubis, ölüm ve yaşam arasındaki ince çizginin bekçisiydi. Anubis mitolojinin ötesinde, dünya ötesi bir varlığı da temsil ediyor olabilir miydi? Gelin hep beraber keşfedelim. Anubis, Antik Mısır mitolojisine göre ölüm ve cenaze ritüellerinin tanrısıdır. Osiris ve Neftis'in oğlu olarak doğduğu söylenir. Çakal başlı tasvir edilmesinin sebebi, çakalların mezarlıkların çevresinde dolaşarak ölüleri rahatsız etmesiydi. Anubis, ölülerin koruyucusu olarak bu çakalları yatıştıran bir figür olarak görülüyordu. Anubis, Set tarafından öldürülen Osiris'i mumyalayarak bu ritüelin yaratıcısı olarak tanınmıştır. Ölenlerin bedenlerini koruyarak onların ahiret yolculuklarına hazırlanmasını sağlardı. Mumyalama ritüellerini gerçekleştiren rahipler, Anubis maskesi takarak görevlerini yaparlardı. Ruhların tartıcısı, Anubis'in terazisi, ölünün ruhunun kaderini belirlerdi. Ruhun kalbi, Maat'ın adalet tüyüyle tartılırdı. Eğer kalp hafifse, ruh gökyüzüne yükselirdi. Ancak ağırsa, sonsuz azaplarla dolu yeraltı dünyasına gönderilirdi. Ölülerin mezarlarını ve bedenlerini koruma gücü, Antik Mısır mezarlarında bulunan Anubis heykelleriyle sembolize edilmiştir. Anubis'in hikayesi, yalnızca mitolojik bir figür olmanın ötesine geçiyor olabilir miydi? Antik astronot teorisine göre, Antik Mısır tanrıları dünya dışı varlıklarla bağlantılı olabilirdi. Anubis'in çakal başlı tasviri, bazı araştırmacılar tarafından dünya dışı varlıkların başlık ya da kask giymiş hali olarak yorumlanmıştı. Antik toplumların tanrıları genellikle hayvan başlı figürlerle tasvir etmesi, ileri bir teknolojinin farklı bir şekilde algılanıp aktarılmış olabileceği fikrini doğuruyordu. Anubis'in mumyalama sürecini başlatması, ölümden sonra bedenin korunması konusunda inanılmaz bir bilgiye işaret ediyordu. Bu bilgi, dünya dışı bir medeniyetin biyoteknoloji ya da genetik koruma yöntemleriyle ilişkilendirilebilir miydi? Ruhun kalbinin tartılması, bazı teorisyenlere göre bir tür enerji ölçüm cihazını temsil ediyor olabilirdi. Dünya dışı varlıklar, insan ruhunun enerjisel ya da bilinç düzeyini ölçmek için bu tür bir yöntemi geliştirmiş olabilir miydi? Mısırlıların yeraltı dünyası, Duat, ölülerin ruhlarının geçtiği bir boyut olarak tasvir edilir. Astronot teorisi, bu yeraltı dünyasının bir uzay kapısını veya farklı bir boyuta geçişi temsil edebileceğini öne sürer. Anubis, bu geçişin anahtarı ya da rehberi olabilir miydi? Anubis'in hikayesi, insanlık tarihine dair o büyük soruyu da beraberinde getiriyordu.
Anubis aslında efsanenin ötesinde bir gerçeklik mi saklıyordu? Bugünkü videomuzda Antik Mısır mitolojisinde bir geziye çıktık, ölüm ve cenaze ritüellerinin tanrısı Anubis'in sırlarını araladık. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Anubis sadece bir tanrı mı yoksa uzaylı bir rehber miydi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.